Efendim, öncelikle bir yorgunluk çayı içelim Hulusi babacığım, buyurun.
İyi. Hayırlı uğurlu olsun evladım. Güle güle otur yeni evinde. Ah.
Ya Hulusi babacığım niye zahmet ettiniz? Beni gerçekten çok mahcup ettin ya. <laughs>
Yok yavrum ne olacak işte, çam sakızı çoban armağanı bir şey. E sen alışabildin mi yeni evine, samanlarını falan getirtmişsin ha?
Vallahi Hulusi babacığım öyle yavaş yavaş alışıyorum işte. Ne olsun anca.
Gördün mü bunu? Bak bak tospa ama altı şey süpürge. Böyle şey yapıyoruz hani samanları falan da alır şöyle.
Eyvah! Ne yapacağım ben ya? Ev sahibi. Ne yapacağım?
E, ne o? Kimmiş gelen evladım?
Ee, Hulusi babacığım e, şey kapıcı gelmiş de oidatı istiyor.
Ha.
Ben de diyorum ki hani cüzdanımı alayım da oradan çıkartayım, oidatı vereyim di diyorum.
İyi. Ziver Bey, oğlum bu kapı hala çalıyor. Niye açmadın? Fakat, fakat siz...
Ee, kusura bakmayın, şu kapıyı açıp hemen geliyorum.
Şey, Ziver Bey nerede?
Ha, kardeşimi diyorsunuz. Kendisi aidatı vermek için çıktı. Siz yoksa çıkarken görmediniz mi?
Görmedim efendim, ben şurada manzaraya bakıyordum da.
Ben de ablasıyım. Şu kapıya bakıp hemen geliyorum. Oo, Fenasi Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, merhabalar, sevgiler, saygılar. Kusura bakmayın, rahatsız ettim. Ee, de, e, merhabalar efendim, merhabalar. Efendim bendeniz İstanbul ev sahiplerinden Fenasi, soldan sağa, yukarıdan aşağı.
Memnun oldum efendim. Ben de Hulusi Bey.
Öyle mi? Çok memnun oldum efendim.
Ee, Hulusi Bey e, bizim aile dostumuz sayılır. Yani kardeşim ellerinde büyüdü desek yeridir.
Öyle mi? Çok memnun oldum efendim. Çok mahsus oldum. Çok memnun oldum. Hanımefendi nasılsınız? Erdo nasıl?
İyi, teşekkür ederim.
Ben e, bu senenin kontratını hazırlamıştım, bırakayım dedim. O da gelince imzalasın, dönüşte ben kendi nüshamı alırım. Olur mu efendim?
Tabii, tabii, tabii. Ne demek?
Özür diliyorum, rahatsız ettim. Kusura bakmayın efendim. Buyurun lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Efendim çok memnun oldum sizinle tanışmaktan. Sevgiler ve saygılar sunarım. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Güle güle efendim.
Ben de yemeğe geçmeden önce isterseniz bir çay daha getireyim size.
Hayır efendim, hayır efendim olmaz. Bu güzel ayakları böyle koşuşturup da yormayın efendim. Yor. Allah Allah, Ziver Bey'e bak ya. Çocukluğumdan beri tanırım keratayı ama hiç ablasından falan söz etme. Ha köyde bir ablası var biliyorum ama o siz olamazsınız.
Neden?
Nedeni var mı efendim? Siz olsanız olsanız köy olarak Kadıköy'den, hadi bilemediniz Yeniköy'den olursunuz. Çünkü bu endam, bu güzellik efendim.
Aman efendim beni şımartıyorsunuz.
Ama siz de şımartılmayı hak ediyorsunuz.
Aa, ya ne yapıyorsunuz? Ne, ne yapıyorsunuz ya?
E bir, bir dakika bakın, bakın.
Ziver Bey.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. İsterseniz şöyle yapalım. Bu güzel parmakları siz yormayın. Dışarıda gidip bir yerde yemek yiyelim, olur mu?
Aa, olur mu? Olur mu? Olur böyle şey Ziver Bey? Yani kardeşim gelip de bizi burada göremezse ne olur sonra biliyor musunuz? Zaten son zamanlarda psikolojisi çok bozuk.
Yani bu kadar iffet sahibi bir kadın olmanız beni çok duygulandırdı. Ayrıca Ziver Bey konusunda da yarından tezi yok, elimden gelen her şeyi yapacağım, bundan emin olabilirsiniz.
Ha, maaşına zam yapmak gibi mi mesela?
Neden? Olmasın efendim mesela.
Peki, kendine ait kapısı olan bir ofis sahibi olması gibi mi mesela?
Mesela, mesela daha e, anlamadım deminden beri niye böyle o güzel yüzünüzü böyle örtüyle saklıyorsunuz, ağzınıza tutuyorsunuz onu?
Ha, e, siz gelmeden üstünüze afiyet sarımsak yediydim de kokmasın diye şey yaptım.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.